Merhabalar, gündem sohbetlerimize hoş geldiniz. Bugünkü konuğum sevgili dostum Forcepoint E M E A Bölgesi Pazarlama Müdürü Emre Onat. Emre'cim hoş geldin öncelikle.
Selam Selin, hoş bulduk. Seni görmek çok güzel.
Senin, senin de öyle. Ee, bugün pandemi döneminde evden çalışma siber güvenliği nasıl dönüştürdü? Biraz onu konuşalım istiyorum seninle. Öncelikle istersen bu yeni düzen kavramlarını nasıl değerlendiriyorsun? Biraz onu görüşlerini alalım senden.
E, açıkçası şöyle, yani ben biliyorsun şu anki mevcut bölgesel rolüm gereği uzaktan ekiplerle çalıştığım için e, işleri evden götürmeye alışkınım aslında. E, şu an ekstra ekstra bir yoğunluk dışında büyük bir sıkıntım olmadığını söyleyebilirim. Tabii biraz güneşe hasret kaldık ama e, şu an e, işler açıkçası e, çok yoğun gidiyor ama e, bir yandan da aslında bizi biraz daha tetikliyor. E, mevcut durumda evden çalışırken e, biraz daha aslında odağımızı e, buraya kaydırma açısından çok da iyi oluyor e, işlerin yoğun olması. Tabii dünyada birçok salgın, ekonomik kriz, ekonomik durgunluk görüldü ancak böylesini hiç görmedik. E, hem bireyler hem de e, toplum olarak hepimizi derinden etkilemesinin yanı sıra e, ekonomik olarak da aslında hepimizi fazlasıyla etkiliyor. E, görünen o ki bir süre daha etkilemeye devam edecek. E, ya ciddi bir dönüşüm ve başkalaşım içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. E, ben bunu biraz daha şeye benzetiyorum. E, yeni doğan bir e, bebeğin dünyaya gelmesi gibi aslında. E, bu süreci nasıl devam ettirebileceğimize dair dünya çapında müthiş bir çaba söz konusu. E, ancak bu süreç hakkında yazılmış herhangi bir kılavuz da yok. E, dolayısıyla yaşayarak da öğreniyoruz hep beraber. E, herkes kendi olanakları çerçevesinde bir takım önlemler alıyor. E, bu sürece uyum sağlamak için yeni çözümler geliştiriyor. Ee, yeni bir dönem hakikaten. İlişki kurma biçimlerimiz değişiyor, olaylara bakış açımız farklılaşıyor, iş yapış şekillerimiz değişiyor. Hepimiz evlerden çalışıyoruz, e, ailelerimiz var, çocuklarımız var. E, algılarımızın farklılaştığı bir dönem. Dolayısıyla yeni bir dönem e, hep beraber yeni dönemler getirecek, göreceğiz.
Yaşayarak göreceğiz. Aynen öyle.
Evet.
Peki kurumsal, yani kurumlar çok hızlı bir şekilde adapte oldu evden çalışmaya. E, bununla beraber e, kişisel verilerin korunması gibi sorunlar da gündeme geldi. E, bunu nasıl değerlendirirsin?
Ya biliyorsun uzun bir dönemdir aslında dijitalleşmeden bahsediyoruz. E, dijitalleşme artık hiç e, olmadığı kadar önemli hale geldi. Hayatın içinde olmaya başladı. E, birçok kuruluş e, bu dijital dönüşümü belli bir yerinden yakalayıp aslında süreçlerini e, entegre etmişti. E, belli e, süreçlerini dijitalleştirmişti. E, birçok kurumda da aslında uzaktan çalışma, uzaktan kritik veriye ulaşma süreç ve sistemlerini geliştirmişti. Ancak E, hiçbir kurum bütün herkesin evden çalışma fikrine hazırlıklı değildi aslında.
Evet.
E, hani salgın öncesinde evden çalışmayı bir proje olarak ele alsaydık, bütün I T ekiplerine sorsaydık, e, tüm çalışanların evden çalışabilmesi için mevcut sistemleri ve altyapıları kurar mısınız diye, e, muhtemelen çok ciddi bütçe, zaman ve insan kaynağı olarak gerekeceği cevabını alırdık. Fakat e, sen de gördün ve tecrübe ettik hepimiz, e, bunu pandemi sonrasında birkaç gün ya da birkaç hafta içerisinde bu dönüşümü yakalayabilmek inanılmaz bir efor ve inanılmaz bir başarı. Aslında burada alkışlanacak bir grup daha varsa bence bilişim teknolojideki çalışanlar olarak e, söylemek gerekiyor. E, kısaca siber güvenlik tarafına da değinelim. Siber güvenlik tarafında da bu süreç aslında biraz daha şöyle görüyorum ben. Uzaktan çalışmayı güvenli kılmaktan öte e, şu, uzaktan, işte parantez içinde evden çalışma konseptinde çalışanları ve kritik verileri nasıl koruyabiliriz e, yaklaşımı. E, biliyorsun nesnenin interneti kavramı var. Bunu hep konuşuyorduk. E, şimdi biraz daha işte Internet of Things, şimdi biraz daha bence Internet of People e, kavramı ortaya çıktı yeni süreçte. E, yani insan odaklı bir süreç. E, bence hackerların da artan düzeyde aslında kişilere hedef alması biraz da bunun göstergesi. E, saldırı tiplerine baktığımız zaman aslında hep aynı. E, işte zararlı sitelere erişim, kimlik saldırıları, oltalamalar vesaire. Bu, bu gibi saldırılar aslında Covid on dokuz dolayısıyla daha da artmış durumda e, bu dönemde. E, dolayısıyla yapılar biraz daha yapılardan ziyade aslında insan davranışlarını e, ön plana çıkaran siber güvenlik parametrelerini belirleyen çok önemli bir etken olarak karşımıza çıkacak insan e, davranışları odaklılığı. E, ikinci bir dönüşüm de aslında ürün odaklı olmak yerine biraz daha çok ihtiyaca yönelik çözüm odaklı olma e, olarak görüyorum. E, mesela işte kişisel verilerin korunmasından bahsettim. İşte kişisel verilerin korunması kanunu, G D P R gibi uyumluluk e, konularına konusunda e, firmalara sorsaydınız ki kim D L P almak ister diye, e, muhtemelen yüz kişiye sorsanız bir grup insan ilgilenirdi. Ama soruyu biraz daha şöyle değiştirip aslında e, işte mesela bulut ortamında veri sızıntısını kim önlemek ister diye sorarsanız e, aslında bütün ellerin kalktığını göre, görebilirsiniz. E, özellikle bu uzaktan çalışma ortamında çalışanların veriye nasıl e, ulaşacağını, e, bir taraftan veriyi, diğer taraftan kullanıcıyı ve bunlar arasındaki iki taraflı o ilişkiyi e, bakarak bu siber güvenlik mekanizmasını oluşturmak önemli. E, bu anlamda da bence siber güvenlikte bir paradigma yaşadığımız aşikar.
Peki, e, sizin tarafta pazarlama, e, faaliyetleri ne durumda olacak önümüzdeki dönemde? Bununla ilgili aksiyonlar aldınız mı ya da planlamalar yaptınız mı?
Vallahi alıyoruz Selin. Ee, yani hep beraber de gidiyoruz. İnanılmaz bir değişim söz konusu. Bence buradaki en önemli değişim müşteri davranış modellerinin değişmesi oldu.
E, dolayısıyla biz pazarlamacıların da bu yaklaşımı yeni davranış modellerini adreslemeye doğru e, evrilmeye gitti.
Aynen.
Değil mi? E, yani bu e, pazarlama planlarımızda hep bir dijitalleşmeden bahsediyorduk zaten. Seninle yaptığımız toplantılarda da hep bunları konuşuyorduk.
Aynen, aynen.
E,
Artık dijital düşünen kazanacak yani gerçekten bu dönemdeyiz. Ona dönüş, yani o dönüşüme hızlı adapte olmamız lazım. Kesinlikle. Her
kesinlikle, kesinlikle. Hep bundan bahsediyorduk ama hiçbir zaman da şey demiyorduk. Yani hani full bir dijital pazarlama yaklaşımı benimseyememiştik, değil mi?
şey yapalım demiyorduk, değil mi? Aynen. Aynen.
Ya bir yandan baktığın zaman bütün bu ezberler bozuldu. İşte bakıyorsun olimpiyatlar, spor karşılaşmaları, işte şu an eski spor müsabakalarını izleyip duruyoruz arşivden, televizyonlarda. İşte fuarlar, etkinlikler hepsi iptal oldu.
Evet.
Ee, bizim tarafta da biz yaklaşımları tabii ki yeniden gözden geçirdik. Yani söylemlerimizde çok büyük bir değişiklik olmadı belki ama e, işte kampanyalarımız, taktiksel, taktiksel planlarımızı hep revize ettik. E, şu anda biz mesela şirket içerisinde e, kendi içimizde ayrı ayrı sorumluluklarımızdan bağımsız tek bir dijital ekip olarak çalışıyoruz.
Hı.
Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgesi içerisinde. E, burada bence en kritik olan şey, e, tabii ki ihtiyaca yönelik olmak vesaire ama en kritik olan şey bence içerik.
Hı hı.
E, işte müşteri ihtiyacını adresleyen, doğru içerik, doğru mecralarda müşterinin karşısına getirmek başarı oranını bence kesinlikle arttıracak.
Aynen. Evet.
Ee, yeni dönemde çok enteresan şeyler görebiliriz. Değişen ihtiyaca yönelik farklı ürünler, farklı çözümler, farklı içerikler, farklı yaklaşımlar. Ee, bakalım hep beraber yaşayarak göreceğiz Selin.
Peki Mayıs gibi normalleşmeye başladık aslında. A V M'ler açılıyor, kuaförler açılıyor, işte turizm sektörü keza öyle. E, kurumsal şirketlerde de ufak ufak başladı. Sizin tarafta nasıl yani daha riskli mi görüyorsunuz? E, evlerden çalışmaya devam mı? Nasıl değerlen, nasıl, e, planlarınız?
Biz de biraz aslında süreci gözlemliyoruz. Biz e, evden çalışma sürecine biraz daha erken girdik.
Hı hı.
Mart başa girdik aslında. E, zaten dediğim gibi hani ben biraz daha evden çalışmaya, uzaktan çalışmaya çok e, işim gereği çok müsaittim.
Hı hı.
E, genel itibariyle öyleyiz. Ancak e, şu an durumu gözlemliyoruz. Herhangi bir set edilmiş bir tarihimiz yok.
Hı.
E, uygun olan ilk zamanda evet ofisleri açıp tekrardan ofisten çalışma e, kültürünü benimsemeye e, devam edeceğiz gibi duruyor. E, ama şu an normal e, çalışmalarımıza olduğu gibi devam ediyoruz aslında.
Evlerden devam. Aynen öyle. Peki var mı ekme-, eklemek istediğin başka bir şey? Söylemek istediğin?
Valla evet, yani enseyi karartmayalım diyorum. Ee, biraz daha sabır, biraz daha motivasyon, ee, güzel bir dönem inşallah bizi bekliyor.
Aynen. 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 Olacak, evet. Keyifli sohbetin için çok teşekkür ederim Emre'cim. İyi ki geldin. En kısa zamanda o zaman görüşmek üzere.
Valla ben teşekkür ederim Selin'cim. Ee, bu serinin devamını da bekliyoruz.
Tabii ki. Her zaman.